Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Fenerbahçe Başakşehir maçını tek maç satın alarak nasıl izleyebileceğiniz konusunda bilgi aktaracağım. Öncelikle Google'dan tek maç satın al yazabilirsiniz. Tek maç satın al yazdıktan sonra digiturkplay.com.tr'ye giriş sağlıyoruz. Digiturkplay.com'a giriş sağladıktan sonra zaten bugün olduğu için maçın zaten görselini eklemişler. Tıkla satın al dedikten sonra burada haftalık paketler mevcuttur. Sezonluk paketler de mevcuttur ayrıca. Haftalık tek maç satın almak için standart veya yüksek kalitede maç paketini seçebiliyorsunuz. Seçtikten sonra paketinizi üye ol diyoruz. Üye değilseniz eğer ki. Burada promosyon çıktı. Buna devam ediyoruz. Burada önümüze gelen ekranda yeni üyelik işlemi için TC kimlik numaranız, adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, e-posta adresiniz gibi bilgilerinizi girerek üye oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında da kredi kartınızla ödeme işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz digiturkplay.com.tr üzerinden. Ve bu şekilde maçlarınız da 30 dakika öncesinde yayınlanmaya başlıyor. Digiturkplay.com'dan yine üye girişi yaparak canlı olarak maçlarınızı izleyebiliyorsunuz.